İyi nöbetler. Hastalarımız nasıl?
Uyuyorlar. Biri hala sakinleştiricinin etkisinde. Öbüründe ateşi düştü. Kaldırıp göndereyim mi yerine?
Yok, bir kontrol edelim de öyle.
Peki. Ölmüş mü?
Yaşıyor. Tut şunu. Çabuk ambulansı hazırlasınlar. Müdüre haber ver çabuk. Hemen hastaneye gitmesi lazım.
Revire acil ambulans. Bir hastamız bileğini kesmiş. Fazla kan kaybetmiş. Çabuk olun hemen.
Çabuk serumu bana hazırla, çabuk. Hadi acele edin, acele edin. Dikkatli olun.
Tamam doktor bey, tamam.
Yavaş, sarsmayın.
Tamam.
Çok kan kaybetti. Yavaş yavaş, sarsmayın. Çabuk çabuk çabuk. Çok kan kaybetti. Dikkatli ol. Yavaş çocuklar, yavaş.
Pardon abla, nereye gidiyor söylemedin daha.
Bir dakika.
Kız taşırmadan sür şunu. Aman tam sırasıydı şimdi. Bakıver şuna ne olur. Kim?
Lale.
Aa.
Kız Lale.
Cici sen misin?
Evet canım. Kumsalın ojesi taze açamadı.
Evde misiniz?
Evdeyiz.
Evdeyiz.
Sen nerelerdesin hayırsız? Kayboldun ortalıktan.
Anlatırım. Müsait misiniz? Geleyim mi?
Müsaitiz. Ay olmasak ne olur?
Gelsin gelsin.
Aramızda teklif mi var? Gel vallahi çok seviniriz.
Misafiriniz yoksa geleceğim.
Yok yok bekliyoruz. Hadi çabuk gel.
Tamam, görüşürüz. Cihangir'e.
Tamam abla.
Ya abi vallahi bilmiyorum ya. Ne bileyim ben ya neden öyle dedi. Yok görmedim ben. Gelmiş gitmiş. Menekşelerdeymiş.
Aa, ya beni arayacak şimdi, ne diyeceğim ben?
Ya abi vallahi ben bir şey anlamadım bu işten ya. Bana sorma abi ya.
Ver bakayım, ver ver. Yusuf. Oğlum. Annenle kapıştı oğlum. Ona bozulmuş morali. Sen biraz arama şimdi. Bunu almasın daha fazla. Biz konuşur hallederiz oğlum.
Ya bak beni kötü ediyorlar oğlumla.
Buna inanır ama.
Hı hı. Tamam. Tamam merak etme sen. Sıkma canını da. Sana da yavrum, sana da. Ne yapalım, delirmiş çocuk.
Aşk olsun anne. Hepimizi birbirimize katacak Allah'ın cezası.
Onu bulup niye böyle yaptığını öğrenmemiz lazım.
Ben bulursam artık fena olur.
Bırakın defolsun gitsin. Bir de peşinden mi koşacağız? Bunlar da toz kondurmuyorlar ya. İyice delleniyorum.
Bunların yanında konuşulmuyor bile. Ama bir şey olmuş Halil kesin.
Bence de. Yoksa niye Yusuf öyle söylesin ki ya?
Ya bana bir şey söylemek istedi aslında ama tam açmadı. Geçmiş silinmiyor dedi. Üstüme pislik yapışmış. Hiçbir şey unutulmayacak falan.
Menekşe sessiz ol.
Abimden vazgeçecek kadar umutsuz. Bir şey olmuş ama ne?
Öğreneceğiz. Gel buraya.
Bırakmayalım onun peşini Halil ne olur.
Tamam canım. Merak etme.
Çıkıp arayalım. Gidebileceği her yere bakalım. Ama Kadir abimi karıştırmadan.
Canım çok sinirli zaten. Öfkeyle möfkeyle bir şey yapar şimdi, durum daha beter olmasın.
Uf. Bir nefes alamayacak mıyız biz?
Doktor sinir kesilmemiş dedi. Dikerler damarı şimdi. Allah'tan tek bileği kesmiş. Yoksa giderdi.
Keşke gitseydi. Bir pislik temizlenirdi.
Ne diyorsun ya?
Oğlum adam gözünü kırpmadan kaç kişiyi öldürmüş. Seri katil. Bıraksalar var ya, daha kaç kişiyi götürür. Hapis mapis kesmez. Sallandıracağım böylelerini.
Çok biliyorsun sen, yürü.
Anlaşıldı. Hiç açmayacak telefonu. Nasıl bulacağız? Nerede arayacağımızı bile bilmiyoruz.
Komiser eski arkadaşlarını araştıracaktı. Bir soralım bakalım.
Alo.
Komiserim iyi akşamlar.
İyi akşamlar Halil.
Ya kusura bakmayın yine. Lale için rahatsız ediyorum ben. Arkadaşlarını araştıracaktınız, ne oldu?
Hala haber alamadınız mı?
Aldık aldık. Eve geldi ama neler olduğunu anlatmadan kaçar gibi gitti. Yusuf'a da Almanya'ya dönmeyeceğini söylemiş. Ters bir durum olduğu kesin. Bir şeyden korkuyor. Saklıyor bizden.
Halil, ben şu anda başka bir işle ilgileniyorum. Sonra konuşalım mı?
Affedersin, onun için çok endişeleniyoruz. Telaş yaptık biraz.
Anlıyorum. Arkadaşlar araştırıyor, merak etme. Bir şey bulursak seni bilgilendireceğiz.
Tamam, bekliyoruz. İyi çalışmalar.
Sağ ol, görüşürüz.
Görüşürüz. Kimdi arayan?
Yusuf abim. Komiser niye üstüne düşmüyor bu işin? O da bizimkiler gibi mi düşünüyor?
Ya canım duydun işte. Adam işle ilgileniyorum dedi sana. Araştırıyorlarmış.
Cep telefonunun takibi alsınlar.
Ne bileyim, belki de almışlardır. Tam kayıp olsa neyse, arada C deyip gidiyor. Çözeceğiz bu bilmeceyi. Çözeceğiz. Merak etme.
Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Bilmiyorum.
Koca İstanbul'da sokak sokak dolaşarak mı bulacağız onu?